Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle lezzetli ve yapımı kolay bir lahmacun tarifi vereceğim. 3 adet kuru soğanımızı rondomuza alıp geçiriyoruz. Yanına 2 adet kırmızı biber, 2 adet charleston biber ve 3 adet domates, yarım demet maydanozla bunları iyice özleşinceye kadar karıştırıyoruz. Sizler için biraz hızlı çekim yaptım. Bu hazırladığımız malzemeyi kıymamızla buluşturacağız. Bir kaşık salça ve baharatlarla zenginleştireceğiz. Baharatları istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Kıymamıza hazırladığımız malzemeyi koyuyoruz. Bir kaşık salça, karabiber, istenildiği kadar tuz ve toz biber, bir kaşık nane ile karıştırıyoruz. Ve dolabımızda hamurumuzu hazırlayıncaya kadar bekletiyoruz. Hamur yapım aşamasında ben 2 kase un kullandım ve 2 su bardağı suyumu ilave ettim. 2 tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. Bunu iyice karıştırdım ve bezeler halinde dinlendirmeye alacağım. Maya olmadığı için fazla bekletmemize de gerek yok. Biz hazırlığımızı yapıncaya kadar bir 15 dakika dinlendiriyoruz. Örtülü temiz bir örtüyle biraz dinlendiriyoruz. Dinlenmiş olan bezelerimizi hafif unladığımız tezgahta lahmacun şeklini vermek için biraz merdanemizle inceltiyoruz. Ne kadar ince oldu o kadar lahmacunumuz daha güzel oluyor. İncelttiğimiz hamurumuzu yağlı kağıdımıza alıp üzerine hazırladığımız karışımı yediriyoruz. Biraz bastıralım ki kıymalarımız piştiğinde dökülmesin. Bunu 220 derece alt üst ayar bir fırında pişiriyoruz ve lahmacunumuz servise hazır. Limonla, kuru soğanlı, maydanozla yapanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenip bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum deneyen herkese. Afiyet olsun. Teşekkürler.